Müdürüm, emekliliğiniz hayırlı olsun. İnsan ağaç dikme, dikçe meyve bekleyemez. Her yıl yeniden tekrar tekrar öğrenciler yetiştirerek ağaç diktiniz. Hakkınız ödenmez. Kitabınız Gönül Kumbarası'nı okudum, çok beğendim. Başarılarınızın devamını dilerim. Nice güzel kitaplara. Allah'a emanet olun, sevgi ve saygıyla.
Merhaba, ben Nisanur Cengiz. Ben sizin kitabınızı okuyunca pes etmemeliyi, iyilik yapmaya, her iyiliğin mutlaka karşımıza çıkacağını ve yardımseverliği öğrendim. Hikayeniz Gönül Kumbarası'nı çok beğendim ve hikayeyi okuyunca birçok şey öğrendim. Örnek verecek olursam iyiliğin bir gün karşımıza çıkacağını, iyilik yapılması gerektiğini öğrendim ve öğreteceğim çünkü herkes iyilik yapmayı yapmalı ve yardımsever olmalıdır. Aslında bütün hikayelerimiz, hikayelerinizi yardımseverliği anlatıyor ve bu, bu birçok öğrenciye katkısı bulunuyor ve bu öğrencilerin arasında olmak beni gururlandırıyor. Diğer hikayeleriniz de gayet güzeldi. Hayatınızda başarılarınızın devamını dilerim.
Sayın Misbah Eratilla, yazar olmak sizin dediğiniz gibi güzel bir şeymiş. Hikaye okumak da çok güzel bir şey. Çünkü artık dilim gelişti, yazılarım düzeldi. Tabii onların hepsi sizin sayenizde. Biz sizi üç B sınıfı öğrencileri olarak sizi çok sevmiştik. Ama ne yazık ki bu okuldan ayrıldınız. Ama nasıl olsa bizi görmeye üç B sınıfı öğrencileri olarak ben sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Benim bütün öğrendiklerim bu okulda olmuştur. Şimdi birisi bana bir soru sordu geçenlerde. Hocam dedi, sen hayatında ilk okuduğun kitap hangisi dedi bana. Sen nasıl bu kitapları yazmaya başladın? Nasıl bu seviyeye geldin diye bana bir soru sordu. Ben de ona şunu söyledim. Dedim ki, benim ilkokul birinci sınıfta gittiğim okul yüz kişilik sınıflar var. Benim oturacak yerim yoktu. Pencere kenarındaydım. Birinci sınıfta okumayı öğrenmedim. İkinci sınıfta da öğrenmedim. Üçüncü sınıfa geldim, hala okuma yazmayı bilmiyorum. Bir gün bir kütüphaneye gittim. Benim bir hikayem var bu konuda zaten. Kütüphaneye gittim. Oradaki kütüphanedeki öğretmen beni davet etti. Birkaç haftada bana okuma yazma öğretti. Ve bana bir kitap verdi. Bana bir kitap verdi. Kitabı aldım, okudum. O kadar mutlu oldum ki ilk defa bir okuduğumu anlıyorum. İlk defa. O gece uyuyamadım sabaha kadar. Kitabımın adı
Siz çok şanslısınız. Niye? Siz eski eski okul müdürünüz, yazar Misbah Eratilla'yla söyleşi yaptınız. Bu herkese kısmet olmuyor. Bir de bu yazar farklı bir yazar oldu. Çocukları çok seviyor, sizi çok seviyor. Niye? Ben de işte kitaplarını okuyorum, söyleşilerine katılıyorum. Diyor ki, çocuklar biliyor musun ne diyor? Diyor ki çocuklar, çocuklar kuşlar gibidir. Diyor ki çocuklar, kuşun kanadı kırılırsa ne olur çocuklar size? Kuşun kanadı kırılırsa ne olur? Uçamaz. İşte Misbah Eratilla da diyor ki çocukları sevin, çocukların kalbini kırmayın. Onun için çok şanslı. Bu yazmış olduğu yedi tane hikayede hep sizleri anlatmış. Sizleri anlatmış diye anne babalar, bir de biz öğretmenler size çok iyi davranalım. Güzel yerlere gelmeniz için kendinize, ailenize, anne babanıza, milletinize faydalı olmanız için biz öğretmenlere, anne babalara öğütler veriyoruz. Onun için çok şanslısınız. Ama bu arada ben de çok şanslıyım. Niye? İşte şu anda yedi B sınıfı, eski dört B sınıfıydı. Yine, yine e, Misbah Bey'in çıkmış olduğu Kırmızı Kurdele yeni kitabıyla söyleşi yapmıştık, mektup yazmıştık. O anılarım gözümün önüne geldi. Bir de şimdi de üç B sınıfı yine kitap almış ve müdür beye de yine mektup yazmışlar. Yanlış yaptım mı her iki sınıf için de?